Ulan oğlumdan ne istediniz be?
Birader uzatma. Gidince salacağız.
Bana ne yapacaksınız?
İsmail abi Bahri Baba'nın hatırını kırmaz.
Öldüreceksiniz yani.
Biraz öyle.
Çanak. Oğlum içeride mi?
İçeride, merak etme.
Salın onları.
Salacağız zaten. Bizim çoluk çocukla işimiz olmaz. Biz hainin peşindeyiz. Gir içeri.
Bir kaçırılmadığımız kalmıştı. Sayende onu da yaşadık.
Tamam sakin olun, bırakacaklar. İyi misin oğlum? İyi misin?
Değil tabii ki. Dün geceden beri buradayız. Ödümüz patladı.
Bana bak, geldim bak. Baba geldi, buradayım, tamam? Korkma sakın.
Baba, sen burada kötü bir şey yapmayacaklar değil mi?
Yok oğlum, kötü bir şey yok. Bu amcalar birazcık kızmışlar bana. Biz şimdi konuşacağız, aramızda halledeceğiz. Değil mi amcası?
Tabii tabii. Siz gidebilirsiniz.
Sakın korkma, tamam.
Hadi Sinan, hadi yavrum. Başımıza bir şey gelmeden hemen gidelim.
Hadi git, hadi.
Anne, kötü bir şey yapmayacaklar değil mi babama?
Hayır canım, hayır. Duydun ya, bir şey olmayacak.
Ha, yürü kızım hadi. Hadi.
Oysa Bahri Baba ne çok seviyordu seni. Yazık ettin kendine.
Bakın bir beni dinleyin. Sizin bilmediğiniz bir şeyler var. Bahri Baba hapisten çıkabilir.
Nasıl?
Ben polis falan değilim. Değilmişim yani. Değilmişim. Ben de bilmiyordum, yeni öğrendim. Bu soruşturma yasal değil.
Ha.
Sadece hüküm giymeleri lazım. Birazcık beklememiz lazım. Sonra hepsini çıkartacağım ben, hepsini.
Bak Poyraz kardeş. Sen şu yalancı çobanın hikayesini biliyorsun değil mi? Hani sonunda bütün doğruyu anlatmış da kimse inanmamış ona.
Bakın söylediklerimin her kelimesi doğru, yemin ediyorum. Ne yazık ki doğru.
Tabii tabii. Doğrudur. Sıkın kafasına.
Ne oluyor lan? Çabuk arabayı getir. Ulan ne oluyor lan?
Adil Bey, Poyraz hedefimde. Ne yapmamı istersiniz? Peki efendim.
Hepsi manyak bunların. Hepsi manyak bunların ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.